Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Evet, bir dilek dileyin lütfen. Bakalım arkadaşlar. Kahvede enteresan çıktı çünkü ilk önce bir e, genel olarak bir inceledim. Ona göre başlattım bakalım. Kaderimiz neymiş, bizi neler yaşatacakmış arkadaşlar. Evet, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Insta'dan, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Burçlar Facebook sayfamdan özel fallarınız için bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, yorum yapmayı, like atmayı e, lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bekliyorum güzel yorumlarınızı, güzel like'larımızı ve eğer abone değilseniz arkadaşlar e, abone olarak bütün e, bildirimleri aldı, almak istiyorsanız zil çanının bütün e, bölümünü seçmeniz yeterlidir arkadaşlar ve anında benim videolarımdan, canlı yayınlarımdan haberdar olursunuz. Evet canlar, bakalım kahve falımız neymiş, neler yaşanacakmış, neler varmış arkadaşlar. Şöyle bir izah edeyim arkadaşlarım ilk ee, bakalım hayatınızda neler çıkmış. Hani sanki e, burada bir kavganın içine girmişsiniz. Bakın birisi size kızmış, bağırmış. Haklı ya da haksız olayına girmeyeceğim ama dediğim gibi burada birinin e, hani bir öfkesine maruz kalmışsınız arkadaşlar. Ya da yakın bir zamanda böyle bir şeylerle e, karşı karşıya kalacağınızı söyleyebilirim. Hani sanki e, şu an sularınız gerçekten, sularınız gerçekten kaynamış, taşmış ve e, yakın bir zamanda bu sularınız berraklaşacak. Ama dedi, şu anki durum biraz karma karışık gibi görünüyor canlarım. Hayırlısıyla bakalım fincanımızın e, içine neler varmış, e, neler olacakmış hayatımızda ve şöyle e, hani aklınızdan geçirdiğiniz e, bir şeyler var ama yalnız olarak. Daha önce aslında e, çok insan hani e, kalabalığı e, seven ya da bir yerlere giderken herkesin sizinle gelmesini isteyen e, kişilerdiniz. Hani zevk alıyordunuz öyle bir şeyler ya da bir şey yapayım derken e, hoşunuza giden şeylerden e, hani beraber beraber e, beraber bera, e, birlik beraberlik olarak yapayım dediğiniz şeyler vardı ama şu an sanki o umudunuzu yitirmişsiniz. Hani kiminle bir şey ekmeğinizi bölüştüyseniz onun sanki zararını mı gördünüz, pişmanlığını mı yaşıyor gibisiniz arkadaşlar. Hani bir şeyin hayalini kuru, e, kuruyorsunuz, kursağınızda kalıyor. Sanki bir işe giriyorsunuz, çıkartılıyorsunuz. E, sanki bir şey almak istiyorsunuz. Hep kursağınızda kalan şeyler var. Öyle görüyorum arkadaşlar ama hayırlısı tez vakitte böyle, e, inşallah bu zaman dilimini atlatırsınız ve e, kendinizi toparlarsınız. Bakın hayatınızda ve evinize e, ay doğmuş gibi görünüyor arkadaşlarım. Sıkıntılı dönemleriniz artık geride kalacak yavaş yavaş e, Allah'ın izniyle.
Hani hayatın tabii ki e, olumsuzlukları var ama olumları da var. Her zaman olumsuz diye e, bir şey yaşanacak diye bir şey yok ama e, önemli olan e, bu zaman diliminde sabredip bu olumsuzluklarımızı geride bırakmak ve e, hani güzel bir şekilde bu e, çalkantılı dönemi atlatabilmek arkadaşlar, hayırlısıyla. Bakın bir kalabalığın içerisinde sizi görüyorum. Yani siz de e, bu kalabalığa ya da böyle bir şeye gerçekten ulaşıp ulaşmadığınızı hayal meyal olarak hatırlıyorsunuz ya da inanıyorsunuz arkadaşlar. Sanki hiç gerçekleşmeyecek hayalleriniz, sanki hiç olmayacak. Hani her şeyin ters gitmesi sonucunda siz kendi dünyanızda e, artık hiçbir şeye inanmıyor gibisiniz arkadaşlar. Yani bu normaldir, haklısınız da. Her şey ters gide gide ne yapmayı bekliyorsun, ne olabilir diye düşündüğünüz bir anda arkadaşlar, E, hayatınızda gerçekten güzel şeyler gelişmeye başlayacak. E, evinize bir ay doğacak ve kendinizi daha da toparlayacaksınız. Sıkıntılı, çalkantılı dönemler yavaş yavaş e, geride kalacak arkadaşlar. Güzel kısmetleriniz var ama çok seçicisiniz arkadaşlar. Hani evlilik olarak düşünenler e, hadi boşalmış olabilir, tekrar evlenmek isteyebilir, tekrar biriyle birlikte olmak isteyebilirsiniz. Ama sanki e, ilk önce aradığınız çok kriterler oluyor. Hani sevgi mi istiyorsunuz, para mı istiyorsunuz? Bir kriter e, arayışı içerisine girmişsiniz ve bir türlü bu kriteri hani bir e, karşınızdaki insanda bulamamışsınız. Kadın ya da erkek fark etmeksizin. E, cinsiyet olarak e, söylemeyeceğim ama dediğim gibi karşınızdaki insanda bu kriteri bulam- bulamıyorsunuz. Çok özene bezene hani bir kısmet istiyorsunuz. Ve size aslında çok teklifler geliyor ya da sizi çok beğenen insanlar var ya da sizinle çok konuşan insanlar var ama e, dediğim gibi maalesef çok e, ayrıntıya düştüğünüz için hep yalnızsınız ve yalnız kalmaya sanki uzun bir sürede devam edecek gibisiniz. Hani bazı şeyleri e, çok ayrıntıya girmeden, yani ileriki zamanlarda sevginin olabileceğine inanırsanız eğer ya da güvenin olacağına inanırsanız eğer, belki de bir ilişkinin bir ucunu tutarak e, bir ilişkiye başlayabilirsiniz. E, bir fırsat verebilirsiniz. Daha önce yaşadığınız çalkantılı dönemler ya da aldatmalar, kandırmalar, isyanlar vesaire vesaire, artık neyi yaşadıysanız, nasıl bir acının e, içinden çıktıysanız arkadaşlar, hani bunu geride bırakmanız gerekiyor. Tecrübe güzeldir tabii ki ama dediğim gibi bunları şu an ileriki hayatınıza da yansıttığınız için hani e, ve psikolojik olarak bunun negatif enerjisiyle devam ettiğiniz için arkadaşlar, hani e, ne yapmak isterseniz isteyin, başladığı anda bitiyor gibi görünüyor arkadaşlar. Dikkat et, edin buna. Çünkü başladığınız anda bitiyor. Çünkü inancınız bunu e, sanki önünüze engeller, setler örüyor gibi görünüyor. Bakın e, etrafınızda sanki e, yani sevmediğiniz demeyeyim diye sizi e, sürekli hafife alan birisi var. Siz de bunun farkındasınız. Hani e, hiçbir türlü kendinizi beğendirememişsiniz. Zaten öyle bir e, şeyin içine de girmiyorsunuz arkadaşlar. Yani belli bir saatten sonra artık milletin sizi beğenip beğenmemesi umurunuzda değil arkadaşlar. Ve öyle bir şey yaşıyorsunuz şu aralar. E, Bu kişinin e, size ne kadar e, ezdiğini, sizin hakkınızda nasıl şeyler söylediğini ya da size tepeden baktığını da farkındasınız. Buna bu yakın bir zamanda bir isyanınız olacak. Nasıl bir isyanınız olacak? Şöyle sanırım ilk önce elinize bir para geçecek. Ekonomik bir bağımsızlık, belki de bir işe gireceksiniz. Kendi ayaklarınız üzerinde duracaksınız sanırım. Çünkü parayla alakalı çok güzel bir şeyler çıkmış. E bunu yaptıktan sonra, yani bu fırsat elinize geçtikten sonra ve kendi ayaklarınızın üzerinde durduktan sonra arkadaşlar büyük kocaman bir isyanınız var. Bir ayrılığın eşiğine giriyorsunuz, geçiyorsunuz ama önünüzde setler var. Siz ayrılmak isteseniz dahi, isteseniz dahi arkadaşlar ailede size izin vermeyecek birileri var. Ama hayırlısı, yakın bir zamanda çok güzel, e, şöyle güzel bir haberiniz var. Bu haberden sonra arkadaşlar sanki bir adağınız var. Şu e, adağınızı gerçekleştireceksiniz ama adağınız küçük. Küçük küçük, küçük baş hayvanlardan küçük bir şey ama bunu yapacaksınız arkadaşlarım. Onu söyleyebilirim. E, aniden gelişecek şeyler var hayatınızda ve aniden hızlı bir şekilde karar verip bir yola çıkıyorsunuz ve gittiğiniz yerde bir erkekle karşılaşacaksınız ya da oraya gideceksiniz ya da sizi bekleyen bir erkek olacak. Şöyle e, orta yaşlarda bir erkek olacak. Yalnız, belki de hayatı e, hani yaşadığı yer olarak yalnızdır. Aile olarak göremiyorum burada yani hayatında bir ailenin olduğunu ama yalnız bir kişi sizi gelip e, karşılayacak. Şöyle e, hani e, bir şeyler var. Elinize e, bir şey alıyorsunuz. Hedefinize doğru adımlar atıyorsunuz. Sabırsız. Hani aslında çok sabrettiğiniz bir şey ama artık e, hani sabrın sonu selamettir dediğimiz bir şey var ama siz vazgeçiyorsunuz. Hani demek ki benim kaderim budur ya da ben e, artık çok acele etmeme gerek yok. Zamanı vakti gelmedir. Tam e, kabullendiğiniz bir anda arkadaşlar hayatınızda çok güzel değişiklikler olacak. Bakın evinize sırtınızı döndüğünüz bir kişi var. Eee Hani kesinlikle artık tartışmıyorsunuz, sessizliğe bürünmüşsünüz, ne yaparsa yapsın. E, çünkü kavganın da bir sonu yok diyorsunuz arkadaşlar. Çünkü karşınızdaki insan bunu anlamıyor ve anlamak istemiyor ve sizi ezdikçe eziyor. Siz istediğiniz kadar e, bu insanı e, sesinizi çıkarın ya da isyan edin ama karşınızdaki bu insan maalesef sizi anlamamakta diretiyor ve siz artık susmayı tercih etmişsiniz ve devam edeceksiniz. Uzun bir sürede bu suskunluğunuz devam edecek. Evlilik düşünenleriniz varsa arkadaşlar bir gelinlik söz konusu var ama kalbi ikiye bölünmüş bu insanın. Hani bir büyük bir hayal kırıklığı yaşadıktan sonra sanırım istemediği biriyle bir evliliği söz konusu olacak. Ee, belki de e, şöyle evlenmek zorunda kalabilir ya da e, hani e, hayal kırıklığı yaşadığı için görücü usulüyle de bir evlilik söz konusu olabilir ya da e, hayal kırıklığını yaşatan kişiye kızıp aniden bir karar verebilir ve onun sonucunda bir evlilik yapabilir bu insan. Hani fevri bir e, şekilde davranışlarda bulunup e, istemediği bir insanla evliliği söz konusu olacak. Hani kızacak, hani derler ya e, Neyse, dediğim gibi küçük şeyler yüzünden kendi hayatını da yakabilir. İstemediği biriyle işte bir yola çıkıp hayatını tamamlamak isteyecektir. Şöyle bu aralar sinirsel anlamda, psikolojik anlamda bir sıkıntılarınız var. Bel ağrılarınız var arkadaşlar, şikayetleriniz var ve sanki bir aniden bir tutulma, belki de bir şeye sinirlendiğiniz ya da ani hareketlerde bulunduğunuz için bir sırt ağrıları, bir bel ağrıları görüyorum sizde. Ee, şöyle iki tane göz aydınlığınız var. Biri parayla alakalı büyük bir göz aydınlığınız var. Biri de e, şöyle e, bir şeye karar vermeniz gereken bir süreci yaşıyorsunuz. E, ama karar vermemek için elinizden geleni yapıyorsunuz arkadaşlar. Kaçıyorsunuz, kaçınıyorsunuz karar vermemek için ama dediğim gibi e, canlarım, karar vermeniz gereken bir şey yaşanacak hayatınızda. E, belki de böyle gidiyor iyi dediğiniz şeyler de olabilir ama dediğim gibi hayatın size neler göstereceği hiç belli değil. Hani zamanında çok uğraştığınız bir şeyler, birilerinin peşine çok koştuğunuz ya da çok saygı gösterdiğiniz ya da başınızın tacı ettiğiniz birileri var hayatınızda. Ama e, o insandan büyük nankörlük görmüşsünüz. Yani siz kendinizi haklı bulduğunuz sürece o da kendisini haklı bulmuş. Hani aslında bunun bir ortası yoktur. Yani ona da kalkıp sorsak o da kendisini haklı bulacak. Size de sorsak aslında e, siz de kendinizi haklısınız dediğimiz şeyler var ama sizi yormuş, bitirmiş. E, hem güven anlamda sizi yormuş hem e, sevgi anlamda sizi gerçekten büyük bir şekilde yorgun, E, bitap düşürmüş ve siz artık bir vazgeçiş e, içine girmişsiniz. Hani vazgeçmişsiniz, olduğu kadar olmuyorsa e, vardır bir hayrı deyip e, bu insandan uzak durmaya çalışmışsınız, çabalamışsınız daha doğrusu. Tamamıyla hayatınızdan çıkarmasanız dahi arkadaşlar yavaş yavaş bu insana e, hayatınıza çıkarmaya devam ediyorsunuz. Bakın beş kişi bir yere gidiyorsunuz. E, çok güzel bir kalabalığın içine giriyorsunuz. Burada birinizin gerçekten çok güzel bir sevinç e, olayı yaşanacak. E, iki, bu kişinin arasında da birinin güçlenmesi olayı da var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Hani e, sanırım iki kişiye e, odaklı bir şeyler yaşanacak burada. Hayatınızda güzel gelişmeler olacak ve siz de burada sevineceksiniz. Hani sürekli bir şeyler yapma e, istiyorsunuz ama yerinizde sayıyorsunuz arkadaşlar. Bir yerlerden haber bekliyorsunuz. Birilerinden bir şey istiyorsunuz. E, verdiği sözü tutulmuyor arkadaşlar. Çıkar, e, ilişkiye öyle bir çıkar gözüyle bakmışlar ki artık sürekli sizden bir şey istiyorlar. Yani siz onu yapmadığınız zaman o kişinin de size yapmayacağını söyleyebilirim. Hani e, çıkar boyutuna kadar girmiş ilişkileriniz e, ve sürekli sizi erteleyen birileri var. Tamam yapacağım ya da göndereceğim ya da vereceğim, edeceğim diyen birileri var ama e, o insan ne kadar yalancı, ikiyüzlü olduğunu yakın bir zamanda öğreneceksiniz. Ve e, ya hayal kırıklığı demeyelim. Zaten artık her şeyde bir hayal kırıklığı yaşanıyor. Hani e, böyle olmaması sizin için daha iyi olacaktı ama bunu da kabullenip e, hayal kırıklığınızın içine bunu da katıp devam edeceksiniz arkadaşlar. Güzel bir deveniz çıkmış arkadaşlar.
Almış başını gidiyor bakın. E, yakın bir zamanda size e, kısmet e, gelecek. Maddi manevi olarak hayatınızda gelişmeler olacak. E, şöyle belki de e, hani uzun süredir e, beklediğiniz bir iş olayı da olabilir. Belki de bir şey e, bir zaman yatırım da yapmış olabilirsiniz. Onun e, parası ya da e, onunla alakalı güzel bir fırsatlar, e, değer, fırsatları değerlendirebilirsiniz. O güzel güzel o şekilde güzel kısmetleriniz ayağınıza kadar gelecek arkadaşlarım. Bakın evinizde bölüşemediğiniz bir şeyler var. Artık ekmeğinizi mi bölüşemiyorsunuz, paranızı mı, e, mirasınızı mı, belki de bir ev satılacak ama onun da bölüşmekte bir sıkıntılar mı yaşayacaksınız? Ee, bir şeyleri paylaşamıyorsunuz burada. Bu paylaşımdan söz konusu bir kavgalar var. Bakın arkadaşlar, burada sanki erkek figürü olarak hayatınızda birisi var ve her şeyinize karışıyor. Kendi dünyasında kendi e, her şeyini yapabilen bir insan var ama size gelince e, her şeyi kısıtlayan bir insan var hayatınızda ve siz buna dert anlatmaktan, bir şeylerinizi anlatmaktan bıkmışsınız. E, yorulmuşsunuz artık bu insana kendinizi açıklamaktan ve e, bu insana karşı artık biz e, uzaklaşmayı tercih etmişsiniz. Çünkü kendisi yaparken güzel de size e, gelince e, kötü olan bir hayat e, çalkantısını atlatıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir yolculuğunuz var, e, güzel bir yolculuğunuz var e, ama gözyaşıyla çıkacağınız bir yolculuk var ama sonu güzel, e, mutlulukla bitecek bir, e, bir yolculuğunuz söz konusu olacak. E, bir şeylere ya da bir yerlere gidip e, değişiklik yapmak istiyorsunuz. Elinize, yani giderken hiçbir şey almıyorsunuz ama gelirken bir şeyler var elinizde arkadaşlar. Bir çanta, bir valiz söz konusu var. Hani gelirken, giderken boş gidip gelirken dolu geleceksiniz. Belki de yakın, yanınıza bir misafir, belki de yanınıza e, oradan aldığınız bir şeyler olacak. E, ama güzel şeyler olacak, onu söyleyebilirim. Mahkemeyle ilgili sonuçlar ya da kendi kafanızda tasarladığınız bir şeyler var ama istediğiniz gibi e, hani e, Hani zamanından önce e, bitsin istediğiniz bir mahkemeleriniz var. Şu an bir istediğiniz gibi olmayacak ama e, hani belki de bir defa erteleniyor ama ikincisinde çok güzel sonuçlanacak. Sizin istediğiniz gibi olacak ama zaman kavramda bir sıkıntılar yaşayacaksınız. Bakın sırtınıza bir çantanızı almışsınız ve çekip gidiyorsunuz arkadaşlar. Her şeye sırtınızı dönmüşsünüz. Hani maddi manevi olarak artık hiçbir şey gözünüzde olmadığı bir e, dönemi yaşıyorsunuz sanki. Her şeyden vazgeçmişsiniz. Hani hiçbir şeyin sizi mutlu etmediği bir dönemi yaşıyorsunuz, atlatıyorsunuz. Hani bu aralar sanki her şey sizin için ters gidiyor gibi yaşıyorsunuz ya da hissediyorsunuz. Belki de psikolojik olarak her şeyin size ters geldiğini, her şeyin e, anlamsız geldiğini hissediyorsunuz arkadaşlar. E, bir bunalım içerisine girmişsiniz ve bir türlü bu bunalımdan çıkamıyorsunuz gibi görünüyor ama Hani bu kısa vadeli e, bir zaman dilimi arkadaşlar. E, her şeyden istediğiniz kadar kaçının. Belli bir süre sonra hepsi geride bırak kalacak arkadaşlar. Belki de bu ayın dolunayından dolayı, belki de bu ayın e, hani e, gökyüzünde olan olaylardan dolayıdır. E, sizi de e, hani size de maruz kalmış, siz de bunun altına maruz da kalmış olabilirsiniz dediğim gibi. Bundan dolayı biraz e, kendi dünyanızda e, psikolojik olarak sıkıntılar yaşıyor da olabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken hani küçük küçük ev kazaları ya da çok mutluyum dediğiniz bir anda her şeyin tersine e, dönmesi gibi bir şeyler e, hayatınızda olabilir. Ama kısa süreli dediğim gibi günlük ya da bir haftalık sürecek şeylerdir bunlar. Ondan sonra hayatınızı güzelleştirecek, güzelleşecek. Ondan sonra kendinizi toparlayacaksınız arkadaşlar ve olduğunuz daha da e, yepyeni, daha da e, güçlü bir şekilde hayatınıza devam edeceğinizi söyleyebilirim canlarım. Hayırlısıyla inşallah. E, kahve falım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ettim herkese. Kimler gelmiş bakalım. Öznur gelmiş. Hoş geldiniz. Efkan, Ayşe, Gün, kim? Güneş. Evet, teker teker yazmıyor, ya şey okumuyorum. Dediğim gibi herkese hoş geldin diyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.